Bursa Büyükşehir Belediyesi bir taraftan daha konforlu ve erişilebilir ulaşım için toplu taşımada önemli adımlar atarken diğer taraftan yolcu güvenliğini en üst seviyeye çıkarmak için çalışıyor.
Bizim odaklanmak istediğimiz konu tahliye.
Bu kapsamda Bursa Ray hattında olası yangınlara karşı hazırlık düzeyini artırmak ve Burulaş'ta acil durum ekiplerinin koordinasyon ve işbirliğini güçlendirmek amacıyla yangın tatbikatı gerçekleştirildi. Gece saat 02'de yapılan tatbikatta senaryo gereği Osman Gazi Şehreküstü istasyonları arasındaki tünelde yangın çıktı.
Panik yapmayın lütfen, sakin olun. Rica ederim.
Yangın nedeniyle vagon servis dışı kalırken Vatman hemen merkezde bağlantıya geçerek durumu bildirdi. Haber gelmesi üzerine ilgili tüm kurumlar hızla bilgilendirildi ve olayın yönetimi RS Kontrol Merkezi üzerinden koordine edildi. Burulaş, Akut, Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi, AFAD ve UMKE ekiplerinin katılımıyla gerçekleştirilen tatbikatta hattaki elektriğin kesilmesinin ardından yolcuların güvenli bir şekilde tahliyesine ve yangın söndürme çalışmalarına başlandı. Daha sonra yaralılar sedye ile vagondan çıkarılarak tatbikat başarıyla tamamlandı.